Çocuklar siz kapıda bekleyin bakayım.
Baba ne oluyor?
Ayhan sen git Aslı'yı çağır. Hadi kızım. Ama kimse bir şey anlamasın ha.
Tamam. Abi, Yiğit geliyorlar.
Gece müdürü ve güvenlik müdürü derhal buraya gelsin çabuk.
Herkes topla eve. Abidin.
Tamam teyzem.
Aslı gel benimle. Senin ne işin var burada? Gel benimle. Nereye? Çabuk. Sen nerede? Gel.
Merak etme Yeter. Geçecek. Hepsi geçecek. Neler yaşadığını bilmiyorum ama tahmin ediyorum. Sen sabret. Yarına da kalsa yanına kalmaz kimsenin.
Sen kimsin?
Yeter Hanım.
Aslı. Aslı.
Sizin ne işiniz var burada? Ne oluyor?
Namık'ı ben vurdum.
Ne? Nasıl? Nasıl olur bu?
Çabuk çabuk çabuk.
Dayıcığım, dayı kim yaptı bunu sana dayı?
Dayımı kim vurdu?
Abi hemen eve gidin. Hadi. Disiz. Gözünüzü de dört açın.
Tamam teyzem.
Aslı nerede?
Ya annem de yok.
Ben de hastaneye gitmek istiyorum. Beni de götür.
Anne Ferhat'ı duydun. Ha evde beklemişiz, ha hastane kapısında.
Ama böyle hiçbir şey yapmadan evde oturamam ki.
Ya anne dayım vuruldu. Tehlike hala geçti mi geçmedi mi bilmiyoruz. En güvenli yer ev. Hadi gözünü seveyim ya.
Yeter nerede? Yeter.
Ya evet Ya hayır yok.
Gördün mü?
Ne yapacağız şimdi?
Bak kızım. Olan olmuş. Namık'ı vuran Yeter. Seni buraya çağırdım çünkü ona bir tek sen sahip çıkabilirsin.
Ben ne yapacağım?
Şimdi siz yan merdivenlerden lobiye inin. Tamam mı? Eve vardığınızda da ben Yeter'i tuvalette buldum, sarhoştu, istifra ediyordu dersin. Tamam? Sen sakin kalacaksın. Herkes buna inanacak. Tamam? Bak, eğer bu işi Yeter'in yaptığını anlarlarsa başı çok fena derde girer.
Siz kimsiniz, niye bunu yapıyorsunuz bilmiyorum ama. Yeter Hanım, kalkın gidelim.
Aslı ben, Namık'ı ben vurdum.
Tamam. Tamam. Tamam, şimdi söylemeyin bunları. Çıkacağız, tamam mı?
Sen bu aile hakkında tahmin ettiğimden daha fazla şey biliyorsun.
Ya, biliyorum.
Peki merak ettim, bana da anlatsana biraz. Ferhat hapse giriyor. Sonra güven testinden geçiyor. Sonra Namık Bey'le konuşmak için buraya geliyoruz. Sonra Yeter Hanım'ı koruyorsun. Ne oluyor?
Çok eski hikaye be kızım. Yani uygun bir zamanda ben bunun hepsini anlatacağım sana ama şimdi vakit dar. Hadi biz de gidelim artık.
Peki.
Hadi.
Ne yapıyorsunuz burada? Hadi eve gidiyoruz. Acele edin hadi.
Sen nereye? Ben geliyorum seninle.
Oğlum, affet beni.
Anne!
Ya neredesiniz siz? Kıyametler kopuyor. Namık'ı vurdular, haberiniz var mı?
Ha, var, var, var.
Hadi. Hadi geçin arabalarınıza, geçin evinize. Hadi, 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 hadi.
Tamam Gülsüm gel. Hadi, hadi gel anne, gel.
Aslı, sen hastaneye git. Ona bir şey olmasın.
Tamam, merak etmeyin, o emin ellerde.
Ama sen yine de git. Bana haber verirsin.
Tamam Abidin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.